Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği Kupası koşusuna katılacak olan iki yaşlı İngiliz tayları izlediğiniz gibi çim piste çıktılar. Bir numaralı Sayın Şerafettin Gedik'in Başkan isimli tayı Jokey Ziya Mutlu'yla, iki numaralı Sayın David Franco'nun Blush Grey isimli tayı Sayın Jokey Süleyman Aktı'yla, üç numaralı Sayın Nedim Kurç'un Burberry isimli tayı Jokey Davut Aktı'yla, dört numaralı Sayın Özdemir Atman'ın Islander isimli tayı Jokey Akın Özdeniz'le, Sayın Orhan Birol'un beş numaralı Jer Lewis isimli tayı Jokey Cemal Kurt'la, Sayın Abdullah Şahin'in altı numaralı Kartal iki isimli tayı Jokey Cuma Dursun'la, Sayın Ekrem Başerler'in yedi numaralı Lockton Boy isimli tayı Jokey Engin Yalçın'la, Sayın Şerafettin Gedik'in sekiz numaralı Sakap isimli tayı Jokey Mehmet Bayram'la ve Sayın Aysel Birol'un dokuz numaralı Weldan isimli tayı Jokey Ahmet Atçı'yla bu koşuya katılıyorlar. Olarak yedi numaralı Lockton Boy hazırlanıyor ve Lockton Boy da starttaki yerini alıyor. Taylar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Orta kulvardan dokuz numaralı Weldan koşunun liderliğini alıyor. bin iki yüz startı geçilirken farkı iki boya kadar çıkartıyor ikincile. Dış kulvardan şimdi Islander atak yaparak ikincile sarkıyor ve Weldan'ın dışına dolanıyor. bin startı geçilirken Islander şimdi koşunun liderliğini alıyor. Bir buçuk boyda fark yapıyor ikincilikte Weldan, hemen yanına yedi numaralı Lockton Boy geliyor. Bunların üç boy kadar gerilerinde Kartal, yarım boy içinde Başkan. Bunun sağrısına iki numaralı Blush Grey'in geldiğini görüyorum. İki boyluk liderliğini Islander koruyor. İkincilikte iç kulvarda Weldan, hemen dışında yedi numaralı Lockton Boy. Bunların bir buçuk boy kadar gerilerinde Kartal. Kartal'ın dışına iki numaralı Blush Grey geliyor ve son viraj dönülüyor. Bir buçuk boyluk liderliğini Islander korurken orta kulvardan Weldan, onun dışından şimdi Lockton Boy geliyorlar. Son dört yüze doğru geliniyor. İç kulvarda Islander, orta kulvarda Weldan, onun dışından Lockton Boy geliyor. Son iki yüze doğru geliniyor. Yine de az farklı koşun lider Islander, orta kulvardan Weldan, en dış kulvardan Lockton Boy, gerilerden Blush Grey'in ve Sakap'ın gayretleri var. Son iki yüz geçiliyor. Weldan geliyor. Islander'la baş başa oluyor. En dış kulvardan da Sakap geliyor. Son yüz geçiliyor. Dış kulvardan Sakap geliyor. Weldan'ı yakalamaya çalışıyor ama Weldan az farklı koşun lideri. Sakap geliyor ama koşuyu dokuz numaralı Weldan kazanıyor. sekiz numaralı Sakap ikinci. Son hatayla üçüncülük, dördüncülük kararı iki numaralı Blush Grey ve dört numaralı Islander arasında varış hakemlerinin vereceği karara kalıyor.
dokuz numaralı Velda'nın yetiştiricisi ve ilgilisi az sonra dernek yetkililerinden kupasını alacak değerli seyirciler. Ve Ahmet Atçı dokuz numaralı Velda'nın jokeyi şu anda ekranlarımıza geliyor. Ahmet Atçı bugünkü üçüncü koşusunu kazandı Velda'nla ve dernek yetkilileri Yücel Birol'a az sonra şeklini verecekler. dokuz numaralı Velda'nın ilgilileri
Weldan derneğimiz adına düzenlenmiş bulunan yarışı kazanmıştır.
ekranlarımızda izlediğimiz gibi dernek başkanı Sayın Mustafa Alver'den.
Derneğimizin hatıra plaketini size takdim etmekle onur duyuyorum. Başarılarınızın devamını dilerim.
Değerli seyirciler, dokuz numaralı Velda'nın ilgilileri bugünün hatırası olarak Safkan İngiliz Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği Başkanı Sayın Mustafa Alver'den şekillerini aldılar. Ahmet Atçı da ekranlarımızda izlediğimiz gibi çiçeğini aldı. Antrenör ve diğer ilgililerine de çiçek veriliyor dernek yetkilileri tarafından.